Şimdi arkadaşlar bugün kuru fasulye pişireceğim. Hanıma telefonla soruyorum ne kadar katayım, ne yapayım diye. Şöyle tabağa bu kadar fasulye. Tabi geran fasulyesi. Bu diğer fasulyelere benzemez ha. Çamalli arkadaşlar gücenmesin. Çamalli fasulye fiyatta ikiye katlar. Lezzette beşe katlar. Onu kesin söyleyeyim. Bu kadar temizledim. Temizle koy dedi ama iki, bir iki avuç daha koy dedi. Ben işin kolayını öğrendim. <laughs> Ne yapıyorum? Serdim ya fasulyeyi. Hemen onun içinden şöyle bakıyorum, kontrol ediyorum. Güzelse, herhangi bir çürük bir şey yoksa atıyorum. Zaten sağ olsun İsmail abi aldım. İsmail abiden aldım köyden. Geran fasulyesi bu. Geran yayla fasulyesi arkadaşlar. Çok kıymetli ve değerlidir. Herkes ekmiyor çünkü şu anda. Bu kadar yeter. Bakalım bunu kaynatacağız. Video çekiyorum, paylaşacağım sizlerle. Hanımın söylediğine göre yarısına kadar su koy dedi. Abi yemek pişirmesin bilmiyoruz, ne yapalım. Hanım İstanbul'da. Telefonla soruyoruz. O ne derse o. Hani bilmiyorsan bir bilene sor demişler ya. Biz yarısına kadar su koyduk tencereyi. Şimdi bunu bir kaynatalım bakalım. Evet arkadaşlar, fasulyemiz kaynamaya başladı. Şöyle bir gösterelim. İlk defa yapıyorum. <laughs> İnşallah başarırız bakalım. Şöyle kaynamasına bakarsanız olacak gibi geliyor ama ne kadar kaynayacağını bilmiyoruz. Hanıma soracağım biraz sonra. Veya bilen varsa söylesin hemen. Evet arkadaşlar, bayağı kaynadı şu anda. Şimdi aldığımız bir şeye göre bu su süzülecekmiş. Sonra tekrar e, suyunu değiştirip kaynatacakmışız. Ondan sonra salçasını salçasını falan koyacağız işte. Soğan, salça. Şunu bir süzelim önce bakalım. Arkadaşlar bu adam ne kadar cimri, ne kadar az katmış demeyin. Tencerem küçük. Üstelik de acemiyiz. İlk defa yapıyorum. Telefon <laughs> yardımıyla. Böyle adım adım telefonla soruyoruz ne yapacağız, ne edeceğiz diye. Bakalım şimdi bunu bir süzelim. Evet, suyunu süzdük. Tabii süzme olayını çekemiyorum. Ee, başka bir olmadığı için çekemiyoruz. Yalnız olunca onu süzerken çekemiyoruz. Şimdi bir daha su koyacakmışız. Kaynayacak bakalım. Suyu dolduralım. Yani yarım olacak dedik.
Evet, yarım koyduk. Bunu şimdi bir evet, ocağın üstüne koyduk. Kapağını kapattım. Tak kaşığı alayım da. Kapağını kapattık. Kaynamayı bıraktık. Altını da biraz açalım olmazsa. Heh, güzel kaynasın bakalım. Evet arkadaşlar, ikinci su da kaynamaya başladı. Şimdi soğanı falan doğrayalım. Evet arkadaşlar, fasulyemiz kaynamaya başladı. Biz de şimdi soğanı hazırlıyoruz. Soğan katacağız çünkü. İnşallah elimiz yüzümüzü bulaştırmayız. İlk defa yapıyorum. Tarif istiyorum arkadaşlardan, bilenlerden yardım istiyorum. O şekilde yapmaya çalışacağım. İnşallah becerebiliriz bakalım. Şimdi soğan doğrayalım. Soğanlarımız doğal. Olukbaşı köyünde kendi bahçemizde yetiştirdik. Fasulyemiz Olukbaşı Geran fasulyesi. Yaylamız var. Geran yaylası. Yayla fasulyesi. Müthiş bir e, lezzeti vardır. Aynı zamanda fiyatı çok pahalıdır. Başka fasulyelere benzemez. Herkes ekmiyor zaten şu anda. İsmail Karan abim. Lakabını söyleyeyim. Sakar Cemil İsmail diyoruz. İsmail abimiz ekmiş. Ondan aldık. Ellerine kollarına sağlık. Vallahi işte soğanı bile yapamıyorum abi yani. Soğanı bile soyamıyoruz ya. Bu kadar mutfaktan <laughs> uzağız ya. Of. Bir de gözüme kaçsana ne? Niye kaçıyorsun gözüme, ne kaçıyorsun? Gözüme kaçıyor bir de. O yetmiyor gibi. Şimdi soğanı arkadaşlar çok ince doğrayacağım ki ben böyle soğan yüzüne çıktım çok göründüğümü sevmiyorum. Soğan, soğanımızı iyi kavuralım. Evet. Küçük küçük doğrayayım. Soğanı kızarttığım zaman şöyle yanıp sönüp duruyor arkadaş. Heh. Kaç tane soğan koyacaktık acaba ya? Tüh, onu sormadık. Tenceremiz küçük ama kaç tane koymamız gerekiyor acaba? Bu yemeğin lezzeti güzel olur mu olmaz mı bilmiyorum. Bakalım piştikten sonra deneyeceğiz. Ama her şeysi doğal. Kendimizden olduğu için inşallah olur. Salça da kendimiz yaptık. Kendi bahçemizin domateslerinden. Bahçemizin domatesinin lezzeti bu sene süper oldu. İnşallah seneye de böyle olur.
Herkesi davet ediyoruz arkadaşlar. Olduğu zaman yalnız yenmiyoruz. Eh, gözüme de geçti. Ağlıyorum ya. <laughs> Gözümden yaş geliyor, yaş geliyor. Ya arkadaş, eşlerinizin kıymetini zaten biliyorsunuzdur da. Şöyle beni gördükten sonra biraz daha anlayın. Yani ben eşimin kıymetini iyi bilirim. Ama bu soğanı doğrarken falan o zaman daha çok kıymetini anlıyorum. Demek onların işi çok zormuş ya. Biz dağda bayırda gezdik. İşte çok yorulduk, ezildik falan diyoruz da. Mutfak işi, ev işi vallahi dışta çalışmaktan daha zor. Allah yardımcıları olsun abi yani. Ev hanımları işi daha zor. İşin garibi de ne biliyorsunuz mu? Her işi yapıyorlar o kadar. Bir de evde yatıyor gözüküyorlar ya. <laughs> Ben böyle düşünüyorsam kadınlar kahroluyordur ya. Ben akşama kadar çalışıyorum. Belim, bacam, kolum ağrıyor. İşte yemek, bulaşık, temizlik falan derken dıştan gelecek koca, ben yoruldum. İşte eskiden bir de çorap çıkarma vardı. Neyse yani. Kendi çıkaramıyor çorabını. Ayağını yıkama vardı. Biz yapmadık gerçi de. Ha, belin ağrır, kocuna ağrır. Sen onu yardım edersin. O sana yardım eder. Ayrı mesele. Ama sen evde yattın. Ben çalıştım geldim. Hadi bakalım bak beni. Kahvesi ayrı, çayı ayrı, yemeği ayrı. Ondan sonra meyve sebzesi ayrı. Yani. İşte ben bu soğanı doğrarken neler düşündürüyor görüyor musun? Of, gözümden yaş geldi ya. Ağlıyoruz abi. Demek ki kadınlar en mutlu gününde bile bu soğanı doğrarken ağrıyormuş. Onu düşünüyorum yani. Ee, herkes doğarken yerini seçemiyor. Anasını babasını seçme seçme hakkı yok kimsenin. Memleketini seçme hakkı yok doğarken. Bir yerde doğuyorsun. Evet, hayatın bazen kötü başlıyor, iyi, iyiye gidiyor. Bazen kötü başlıyor, hala kötü oluyor. Zaman zaman o fırsatları, önüne çıkan fırsatları değerlendirirsen hayatın iyiye doğru gidiyor. Ben kötü başladım, kötü devam ettim. Sonradan bir fırsat çıktı karşıma. O fırsatı değerlendirdim. Allah'a binlerce kez şükür ediyorum. Halimiz, vaktimiz, neşemiz, keyfimiz, mutluluğumuz, aile düzenimiz süper. Bütün sevdiğim insanlar öyle olmasını diliyorum. Evet, soğanımızı doğradık. Tabii zeytinyağı. Zeytinyağı da Aydın'dan getirtiyoruz. Mehmet Coşkun diye bir askerim var benim.
Aydınlı. O sağ olsun yardımcı oluyor bize. Orada onun şeyi getiriyoruz yani. Oradan alıp geliyoruz. Tuzumuzu da ekelim. Tuz, tuzsuz hiçbir şeyin tadı olmaz. Zararlı ama yapacak bir şey yok. Evet abi. Şöyle ocağımızı açtık. Ten, tavamızı koyduk. Şimdi, şimdi kaynıyor. Fasulye kaynıyor. Soğanı biraz kavuracağız. Biraz şöyle soğanı öldüreceğiz. Ondan sonra doğal kendi yapmış olduğum salçamız var. O salçadan koyacağız. Şimdilik bu kadar yapalım. Dur önce bir temizliğimizi yapalım değil mi? Temiz. Temizlik olur mu lan? Evet. Temizledik. Soğanlarımızı alalım oradan. Biraz sonra çekimimiz devam edecek. Soğanımız kaynıyor. Ne kaynaması ya? Kızarıyor diyecektim. Pardon, özür dilerim arkadaşlar. Bazen böyle canlı yayında oluyor şöyle şöyle. Yani orijinal zeytinyağıyla çok mu oldu? Ula fasulyeden çok yaptım herhalde ben bunu. Hayırlısı. Oo. Soğan aşı mı olacak? Kuru fasulye mı olacak? Bilmiyorum. Ver bakalım. Bir şeyler olacak ya. Oh, oh, oh. Bu kaynamaya devam etsin biraz daha. Yani arkadaşlar eskiden e, fasulye, normal fasulyeleri ıslıyorlardı. Bir gün ıslak duruyordu. Bir şey tencerenin içinde. Sabahtan akşama kadar kaynat, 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 kaynat. Hala fasulye diri oluyordu. Şimdi bu böyle değil. Bu geran fasulyesi. kırk beş dakikada pişer bu. Çok kaynatıp da eritmeyin ha. Onu da söyleyeyim şimdiden. Ben su, soğanını falan hazırladım. Biraz soğanlar öldükten sonra içine salça koyacağım. Salça koyacağız. Salçamız da burada. Kendi kendi salçamız yani kendi bahçemizdeki domateslerden yaptık. İçinde biber de var. Evet. Bu biraz daha kaynasın bakalım. Ben bir bardak çay içe koyayım. Bunlar kaynaya olsun. Evet arkadaşlar, soğanımız bayağı bir kızardı. Canı gitti. Yani soğanı öldürdüm diyorum ben böyle. <laughs> Şimdi sırada ne var? Salça koyacağız içine. Şöyle kendi yap, hanımın kendi yaptığı orijinal salçada ne kadar katılacak bilmiyorum ama bir kaşık yeter herhalde ya, değil mi? Şöyle bir kaşık katalım.
Bir kaşık katalım. Şöyle ezelim bunu. Evet arkadaşlar, bunlar kızarırken biz de çayımızı yudumladık şöyle. Çaysız olmaz. <laughs> Evet. Biraz daha açalım bunun altını. Salça da biraz böyle kendine gelsin. Ondan sonra tencereye koyacağız. Fasulyelerle beraber kaynayacaklar. Böyle ayrı yapıyoruz. Bunun yanına bir de ne gider? Bulgur pilavı gider. Bulgur pilavını çok güzel yaparım. Bulguru da kendimiz yaptık. Yani bu sene kış hazırlıklarını izleyen arkadaşlar hatırlayacaklardır. Köyde bulgurundan, tarhanasından, salçası, turşusu hepsini yaptık Allah'a şükür. Bütün dostlarımızla, sevdiklerimizle birlikte yemek nasip olur. Şimdi ben ilk defa bir kuru fasulye yapıyorum biliyorsunuz. Şansımızı deniyoruz bakalım arkadaşlara, dostlara, hanıma sonra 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 yapıyoruz. Pek de yardımcı olan da yok da dualarınız yeter ya. Dualarınız yeter. Evet arkadaşlar, dualarınız yeter. Biraz daha kaynasın bu şöyle. Evet. Altına açmamışım, sönmüş ya la. Ben de diyorum bu niye böyle hareketlenmiyor, kıpırdamıyor diyorum ya. Altını kısam derken söndürmüşüm ya. Eh işte acemi, acemiyiz ya. Neremizden belli olacak? Evet. Ben altını kısam derken söndürmüşüm. <laughs> Acemi aş. Her şeyin bir acemiliği var arkadaşlar ya. Hakikaten var ya. Salçamız biraz şöyle bir kendine gelsin. Bu tava çok kızıyor ya. Bu tavayı sevmiyorum aslında ama mecbur buna kaldık. Diğerleri dolu. Evet. Vallahi. Şöyle bir boşaltalım bakalım içine. Ya ooo. Kebap gibi kızarmış la bu ya. Fasulyeler pişmiş, pişmiş. Tabii böyle suyu evini biraz birbirine karışacak. Şu, şu su biraz koyulaşacak. Hanım özellikle onu söyledi. Yani biz şey deriz böyle, suyu tam eviniyle suyu karışmazsa göksu olmuş bu deriz. Yani pişmemiş. Suyu evini karışmamış diye. Bakalım. Kaynarsa. Evet, şöyle on beş dakika sonra geldik. Bakalım şöyle. Evet arkadaşlar, fasulyelerimiz yarılmış gördüğünüz gibi.
Aslında pişmiş biraz, şöyle bir birkaç dakika daha beklesin diyorum. Fasulyeler çatlamış, yarılmış. Yani pişmiş. Tuzuna bakayım bir ya, değil mi? Tuzu bak, tuzuna bakmak lazım. Tuzu da tam benim sevdiğim gibi acılıcı olmuş. Biraz acı olmuş. Normal <laughs> insanlar yiyemeyebilir yani, onu söyleyeyim. Bak arkadaşlar, suyu birazcık hafif ne oldu? Ee, fasulyeyle karıştı, eviniyle böyle göksu olmadı yani, sade. İkisi birleşti bak. Eviniyle suyu, suyu birbirine karıştı. Fasulye dedim mi böyle pişecek yani. Et koymadık tabii. Et fasulyenin tadını değiştiriyor diyorlar. Şöyle bir bakın. Fasulyeler çatladı. Yani bir gün akşama kadar fasulye beklemeyeceksiniz. kırk beş dakikada. Evet arkadaşlar, şu anda bir daha bakayım şöyle, bir daha kontrol edeyim. Gayet güzel. Hani az bir şey diye fasulye. Bak fasulyenin en büyük özelliği bu. Bak çoğaldı, dikkat ettiniz mi? <laughs> İlk kaynarken dibinde bir acık bir şey gibi gözüküyordu. Şimdi Siirt'te benim hanım böyle yemeğe davet etmişler. Tabii biz görevden gel- geldik. Demişler ki yani hani göreve gidince gelince demişler yemeği beraber yiyelim. Yenge de gelmiş bizi yani yardım edeyim demiş, beraber pişirelim yemeği. Tencereye az bir fasulye koyuyor hanım. Yenge demiş ya Allah Allah, bu kadın ne kadar cimri demiş. Bu kadar fasulye konur mu falan. Sonra pişince bakıyor tencere fasulye doluyor. Aa, fasulyenin özelliği orada anlıyor yani yenge. Onun şey var. Bulgur pilavı var. Bulgur pilavıyla karıştırdım mı ben çok seviyorum. Pişirmek isteyenlere de yardımcı olabilirsek ne mutlu bize. Foto Ayfa'yı takip edin. Bu tür videolarımızı da çekeceğiz, devam edeceğiz. Çayımız da hazır, fasulyemiz hazır. Sırada bulgur pilavı. Herkese Denizli'den selamlar.